Merhaba sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Aralık ayı açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilirler. Güzel enerjilerin, şifa dolu enerjilerin gelmesini dileyelim arkadaşlar. Bu arada şöyle söyleyeyim. Yaptığım anket üzerine aldığım sonuçlara bakacak olursak arkadaşlar, izleyicilerimin bir büyük bir çoğunluğu, bayağı bir büyük çoğunluğu diyebilirim. Kehanet kartlarıyla eskiden yaptığım gibi tarot kartlarını kombinleyerek yine açılım yapmamı istiyorlar. O yüzden bundan sonraki açılımlarımız o doğrultuda ilerleyecek. Nasıl olacak? Yeniyseniz eğer şimdi hemen başlayalım. Aslan Burcu. Çok güzel. Şimdi çok güzel yeni, nasıl söyleyeyim, finansal fırsatlar geliyor arkadaşlar. Ve özellikle bu finansal fırsatlar uzun vadeli yatırımlarınızla ilgili de çok güzel hani katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Şöyle düşünün, bir iş kurmak istiyorsunuz, bir yerden o işi kurabilecek paranın gelmesi gibi ya da sizi uzun bir süre rahatlatacak bir paranın gelmesi gibi. Şu anda lamba ışığında yapmak durumunda olduğum için biraz gölgem yansıyor ekrana, kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, bakalım. Aslan Burcu. Bakalım Aslan Burcu. Çok güzel. Varlık konusunda, varlığın hayatınıza akışı konusunda enerjiler çok büyük bir hız kazanıyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Beklediğiniz bir yerlerden paralar, fırsatlar varsa bunlar akış durumuna doğru açıkçası geçebilir gibi gözüküyor. Hız kazanabilir gibi. Bakalım. Aslan Burcu.
Ateş grubundan biri tarafından özellikle size sağlanabilir diyeceğim arkadaşlar ama büyük bir çoğunluğunuz için zaten bu sizde bir ateş enerjisi olduğu için olduğunuz için birebir direkt sizinle ilgili olduğunu düşünüyorum. Sanki gelgitli enerjiler, sanki işte bugün işte tam paraya kavuşacak gibisiniz, bir türlü olmuyor. Tam elinizi bollaştıracak gibisiniz, bir türlü olmuyor durumlarıyla ilgili çok çok güzel yeni sayfalara, yeni döngülere doğru akışın dediğim gibi hayatınıza gelmeye başladığı, enerjilerin bu paraya tırnak içerisinde kavuşmakla ilgili enerjilerin çok fazlasıyla hız kazanacağı, ilerlemelerin kaydedileceği, tabiri caizse tuttuğunuzu koparacağınız, hedeflediğiniz bir durumu gerçekleştirebileceğiniz bir sürece doğru gidecek arkadaşlar. Zaman zaman enerjinin kendisine evet hala hazırda önümüzdeki günlerde evet belki bir gel git durumu, zaman zaman acaba mı vesaire olacak ama sanki bu ilerleyişin önünde hiçbir şey sonsuza kadar duramayacak gibi gözüküyor. Yani bu akışın önünde sel suyu gibi düşünün, hiçbir şey duramayacak gibi ve bu varlık enerjisine ulaşacak gibisiniz sevgili aslan burçları. Devam edelim. İkinci sıraya bakalım. Artık karıştırmaya gerek yok. Zaten karıştırmıştık. Şöyle aralardan alacağız arkadaşlar. Evet, üçüncü gözünüzün çok fazlasıyla aktif olacağı bir süreç olacak. Sizi bazı konularla ilgili uyarabilir önümüzdeki günlerde arkadaşlar. O sanki bir şeye şöyle düşünün, bir şey olmadığı için sanki çok fazlasıyla olmamasına tutunmuşsunuz. Ama önümüzdeki günler üçüncü gözünüz size aslında orayı o kadar da kafaya takmamanız gerektiğini, oraya da aslında o kadar tutunmamanız gerektiği gerçeğini sanki size gösterecek arkadaşlar. Ha, hayırlısı buymuş diyebileceğiniz bir şekilde sanki. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili olabilir. Bir iş görüşmesi yapacaksanız orada neler söylemeniz gerektiği, nasıl hareket etmeniz gerektiği konusunda, işbirlikleri konusunda arkadaşlar, kötü şeylere tutunmamak, olumsuzluklara tutunmamak, daha yapıcı belki de enerjilere tutunmakla ilgili üçüncü gözünüz açılabilir, size bu yolda yol gösterebilir. Size cesaret verme konusunda, kimlerle işbirliği yapıp yapmamanız gerektiği konusunda ya da işte geçmişteki kötü tecrübeleriniz varsa iş, para, eğitim, kariyerle ilgili artık o olumsuzluğa tutunup da bundan sonranızı mahvetmemeniz ve fırsatları kaçırmamanız konusunda üçüncü gözünüz size çok fazlasıyla katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Özellikle ortaklarınızla ilgili sağlıklı iletişimler gerçekleştirebilirsiniz. Sağlıklı anlaşmalar imzalayabilirsiniz arkadaşlar.
Korkular, olumsuzluklar, bunların sizi engellemesini bir şekilde buna fırsat vermeyebilirsiniz. Size çok güzel bir yol gösterecek gibi gözüküyor. Yani ortağınızla anlaşamıyor musunuz? O anlaşabilecek bir orta yol bulmak. Bir iş sözleşmesi mi imzalayacaksınız? Burada şartları kendi lehinize de olabilecek şekilde bir şekilde karamsar olmadan, kendinize güvensizlik hissetmeden ortaya koymak gibi. Anlatabildim mi? İletişimlerinizi o yönde ilerletmek gibi. Ve bu sizin sağlamlaşmanızı ve ilişkilerinizi pekiştirmenizi sağlayacak gibi gözüküyor sevgili aslan burçları. Devam edelim. Evet, bakın yeni projelere başlayacağın bir süreç olacak sevgili aslan burçları. İş değişikliğine gidebilirsin, aşk değişikliğine gidebilirsin. Yeni kapılardan geçiyorsun sanki. Özellikle bakar mısınız nasıl bir doğurganlık biliyor musunuz? Zor bir döngünün hayatınızda bittiğini gösteren yeni bir şeye doğru ilerliyorsunuz arkadaşlar. Zor bir döngü hayatınızda son buluyor. Çok çok güzel. Hayallerinizin gerçekleşeceği, belki de bir kutlama enerjisine varacağınız bir süreç gibi. Bakın, sanki bakın zor bir döngü, kılıç onlusu arkadaşlar son bulacak. Bir rahatlama durumuna doğru ilerliyorsunuz. Hayallerinizle aranızdaki engellerin de kalktığına <clears throat> şahit olabilirsiniz. Biraz yavaş ilerliyor olabilir. Biraz belki de o artık bitsin, artık dayanamıyorum vesaire modunda belki olabilirsiniz sevgili aslanlar. Ama merak etmeyin, geç olsun güç olmasın. Bu döngüden çıkıp, zor döngüden yeni bir şeye doğru ilerliyorsunuz ve o yeni şey sizi hayallerinize doğru götürecek gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Çok çok yeni bir hayatı, pozitif anlamda güzel yeni bir hayata doğru sanki başlıyorsunuz. Biraz çakralarının dengesi bozulmuş olabilir. Biraz enerjilerinde bir blokajlar olabilir sevgili arkadaşlar. Bir yıldız düşüklüğü, bir enerji düşüklüğü yaşıyor olabilirsin. Bakın birazcık buna dikkat etmende, bununla ilgili bir düzenleme yapmanda fayda var gibi gözüküyor. Kiminiz meditasyon yaparsınız, kiminiz işte ne bileyim camiye gidersiniz. Herkesin ilahi olanla enerjisini toparlamak adına birleşme yolu farklıdır. Ama bu düzenlemeyi de gerçekten evet yapmanızın vakti gelmiş. Çünkü hem bakın burada diyor ki düzenleme yapmak gerekiyor diyor. Burada da diyor ki çakraların dengesiz. Dolayısıyla böyle bir şey size açıkçası iyi gelecek gibi.
Bir bakalım. Evet, bakın çakra çalışması yapmanızla birlikte tekrar ediyorum bakın. Bu kiminiz için üşütmüşüm, grip olmuşum ama illa da çalışacağım diye işe gitmemektir mesela kiminiz için. Ya da bazen evet üçüncü gözünüz çok güzel çalışıyordur ama kök çakranız belki de bir tırnak içerisinde hasara uğramıştır. Hayatta kendinizi kökleşmemiş hissediyor olabilirsiniz. Kendinizi güvensiz hissediyor olabilirsiniz. O yüzden bu çakralar arasında ya da bazen işte ne bileyim içinizdeki ateş enerjisi çok fazla ağır basar, mantık enerjisinden uzaklaşırsınız. Dolayısıyla her türlü bu çakraları sağlamak, bunlarla bir düzenleme yapmanız lazım arkadaşlar. Bu düzenlemeleri yapmanızla birlikte çok çok güzel bakın bir başlangıç, size iyi gelmesi, iyileşmek, yolunuza devam etmek, yeni fırsatlar hayatta yakalamak, hayatta güzel iyileşmiş yeni başlangıçlar yapmakla ilgili bir süreç sizleri bekliyor. Bu süreç gelecek ama sadece bu süreci uzatmamaya bakın. Yani bu düzenlemeleri bir an önce yapın arkadaşlar. Çünkü sonucunda güzel şeyler olacak gibi gözüküyor. Özellikle burada duygularınız ve mantığınız arasında bir denge sağlamanız gereken bir süreçte yaşıyor olabilirsiniz. Burada da yine daha çok biraz daha göz ardı ettiğiniz eğer bir mantık süreci varsa bunun üstüne düşmekte yine hedefleriniz konusunda ilerlemeyi ve amacınıza ulaşmayı ya da işte yine dediğim gibi kendinizi iyileştirebilmeyi, iyi yapmayı yine sağlayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Tekrar diyorum bakın. Bir şekilde gelecek bu başlangıçlar ama ne kadar erken yaparsanız o kadar çabuk gelir. Aralık ayı o yüzden sizin açınızdan çok çok önemli fırsatlar sunabilir. Tam zamanıdır sevgili aslanlar. Son sıraya da bakalım. Gelişmek. Çok güzel bir ilerlemeye doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Hayata yönelik sınırlamalarınızın kalkacağı zirveye doğru ilerliyorsunuz. Bakın sen ilahi varlığa teslim ol, tamam mı? Şu anda belki de inandırıcı gelmiyor olsa bile hayatın çok güzel genişleyecek, gelişecek diyor arkadaşlar. Kadersel sanki gelişmeler bekliyor. Bir kule anını toparlayacak enerjiler.
Çok güzel bir diriliş, çok güzel bir köklerinden doğmak, ayağa kalkmak, ikinci şanslar, geçmişten daha da güçlü bir şekilde bir geri dönüş. Sanki hatta işte atıyorum kiminiz için eskisinden daha iyi fırsatlar. Çok çok güzel enerjiler seni bekliyor arkadaşlar ve sana hata yapanlar, sana kazık atanlar, canını acıtanlar ya da bunlar birebir bir kişiden gelmemiş olsa bile yolunda gitmeyen, seni köstekleyen, kurnaz ilişkiler, enerjiler ve kişiler. Bunlar seni yıkmış, dağıtmış olabilir ya da sana zarar vermiş olabilirler. Fakat bir şekilde diyor ki bakın ilahi varlık senden yana, ona teslim ol. Çok güzel bir, dediğim gibi küllerinden doğmaya, toparlanmaya, gelişmeye, ikinci şanslara ve bir dirilişe doğru gidiyorsun. Ve şunun hükmü bitiyor diyor sevgili aslan burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.